Sesli kitap dinlemeye hoş geldiniz. Lütfen kanalımıza abone olmayı, videomuzu beğenmeyi ve yorum yapmayı unutmayın. Yaban Gülü Bölüm 6. Mirza duşunu aldı, damatlığını giyindi. Sıra gelinini görmeye gelmişti. Ondan uzak durmak da işe yaramamıştı. Karısı virüs gibi bir şeydi. Beynini kemiriyordu. Başka bir kadını görmek dahi istemiyordu. Ofise geldiğinde sıkıca sarılmamak için epeyce direnmişti içinden gelen isteğe. O güzel yüzündeki hüzün ve o hüzne kendisinin sebep olduğunu tahmin etmek zor olmamıştı. Bugün o özlediği dudakları hasret gidermemek için kendini zor tutuyordu. Bu akşam işi oldukça zordu. Odasından çıktı ve yan taraftaki odanın kapısında durduğunda derin bir nefes aldı. Etrafta kimse olmamasına memnun olmuştu. Genç kızın hemen yan odada hazırlandığını öğrenmişti. Kapıyı tıklattı, içeriden girin ses alınca kapıyı açtı. Karısı tüm güzelliğiyle karşısındaydı. Tekrar ciğerlerini oksijenle doldurdu. Birazdan çok ihtiyaç olacaktı. Odaya girdikten sonra kapıyı kapattı. Karısına yaklaşarak ona ellerini uzattı. Kızın ellerini tuttu şefkatle. Her iki avucunu da dudaklarına götürdü ve usulca öptü. Gözlerini onun gözlerine dikti. Elinde getirdiği kutuyu açtı. Elmas gerdanlık seti vardı kutuda. Gözlerindeki ifadesiz halden hiç hoşlanmadığını fark ederken içi sızladı. Onun yüreğinden taşanların farkında bile değildi. Bu pahalı hediyeler onu mutlu etmiyordu. Bunu fark etmişti. "Annem indi," dedi Mirza, Gül'ün gözlerine bakarken. Bir an bir ışık gördü gözlerinde ama hemen gitti sonra. "Artık senin. İzin verir misin?" diyerek takıyı taktı örtüsünün üzerinden. Bileziğini de koluna, yüzüğü parmağına.
Emanetini gözüm gibi korurum. Düğün bitince de sana iade ederim dedi buz gibi bir sesle. Emanet değildi ki bu, onundu. Mirza'nın eşine ailesinden çok gerilerden bir emanetti. Geleceklere emanet edilecek olan. Mirza ellerini tekrar ellerinin arasına aldı. Gözlerini genç kızın gözlerine dikti. Bana soğuk olma derken adeta yalvarıyordu. Gül de bakıyordu adamın gözlerine, gözlerini hiç kırpmadan. Ben üşüyorum derken sesi titriyordu. Yeni gelecek bir öfke ya da hakaretten önceki sözde şefkat olmalıydı bu. Ellerini çekmek istedi gözlerini çekerken. İzin ver, seni ısıtayım, bileklerine kadar. Sen sadece izin ver dedi Mirza. Bir saniye olsun gözlerini karısından ayırmıyordu. Yanmak istemiyorum. Sadece ısınmak istediğim dedi titreyen sesiyle Gül. Gözlerime bak derken fısıltıyla inler gibi çıkmıştı sesi. Benim ateşim kor eder kara gözlüm. Sen izin ver bana. Gül gözlerinden dökülen yaşa engel olamadı. Hani demiştim ya, seni istemek istemiyorum. Yanılmışım. Ben seni istemeyi istiyorum. Seninle kavrulmak istiyorum. Gül boğazına kadar gelen hıçkırığa dur diyemedi. Mirza karısına bir daha baktı. Onu zorlamayacaktı. Kızın zorla tuttuğu ellerini bıraktı usulca. Olmayacaksa olmazdı. Ama elinden geleni yapacak ve kendisini affettirecekti. Biliyordu, bu kadının merhametli bir kalbi vardı ve onu da affederdi. Tamam, seni zorlamayayım ama şimdilik dedi, arkasını döndü ve kapıyı açtı. Mirza, Mirza, beni bırakma. Mirza kapıyı kapattı. Senin beni sevmeni istiyorum dedi ağlarken. Gül'ü hasretle kollarına aldı. Ona sıkıca sarıldı. Ayrıldıktan sonra yüzünü ellerinin arasına aldı. Bu kızın kendisi için döktüğü tüm gözyaşlarını silecekti dünyadan. Alnından öptü. Ağlama sakın, ağlama. Bana zaman ver. Ben sevmeyi bilmem. Öğret bana. Seni kırsam bile öğret. Kızın gözlerine bakıyordu. Gözleriyle tamam dedi Gül kocasına. Gözlerinde gördüğü şey bu sefer içini ısıtıyordu kızın. Bu utandıran, kendisinden nefret etmesine vesile olan o çirkin bakışlardan değildi. Var ya, bu dudakların, onlar yedirdi aklımı bana diyerek karısının dudaklarına eğildi. Kapı sesi duyduğunda Gül hemen geri kaçtı. Gelen Yasemin'di. O da utanmıştı. Özür dilerim ama misafirler gelmeye başladı. Bir de bir bey var enişte. İlla odaya girmek istiyor.
Kimmiş dedi Mirza odadan çıkarken. Gülüm, birazdan burada olacağım dediğinde ileride duran arkadaşını gördü. Yiğit, geldin demek dedi arkadaşına sarılırken. Geldim tabii. İki ha gelemedim ama düğünde seni yalnız bırakmak işime gelmez. Özlemle sarıldı iki arkadaş. Beraber büyümüşlerdi. Aynı okullarda okumuşlardı. Annelerinin yarım kalan dostlukları onlara miras kalmıştı. Çok sevindim. İyi ki buradasın dedi Mirza mutlulukla. Bu akşam yanında olmasını istediği tek kişiydi. Gelin nerede? Onunla tanışmak için sabırsızlanıyorum. Artık şu adamdan beni kurtar diyeceğim. Kaç akşamdır başımı patlattığını anlatacağım dedi Yiğit. Bakalım. Müsaitse tanıştırayım sizi ama unutma. Eşim dindar bir bayan. Eline ayağını hakim ol dedi gülerek. Odanın kapısını açtı. Gülüm? Yine gülüm mü demişti? Sıcacık gelmişti bu hitap kıza. Arkadaşım gelmiş. İzin verir misin? Kız başıyla onayladığında yanında Yiğit'le birlikte odaya girdi Mirza. Gülüm, seni can dostumla tanıştıracağım dedi Mirza. Kocasının uzattığı eli tuttu. Gülüm, arkadaşım, dostum Yiğit dedi arkadaşını tanıştırırken. Yiğit, işte benim karım Gül. Memnun oldum Gül, senden bir ricam var dediğinde şaşırmıştı genç kadın. Bu adam ondan ne isteyebilir ki? Ne olur bu adamdan beni kurtar. Kaç akşam seni bana anlatmaktan bıkmadı. Onun yüzünden kız arkadaşım kendisini aldattığımı düşünüyor dedi Yiğit şakayla. Gül Mirza'ya baktı gülümseyerek. Emin olabilirsin Yiğit. Artık izin vermeyeceğim. Mirza duyduklarına şaşırmıştı. Evlendiğine pişman olacak. Daha benim nasıl geveze olduğumu görmedi. O geveze kadının hep konuştuğunu duymak istiyordu kulakları. Tam konuşacakken düğün organizatörü geldi yanlarına. Misafirler gelmeye başladı. Karşılamak istersiniz sanırım diye onları hatırlattı. Gülüm diyerek karısının elini tutmak için elini uzattı genç adam. Sahne bizi bekler derken gülümsedi. Düğünümüzü yapalım yüreğimizle. Karısının eli avuçlarında aşağıya indiler. Gelen misafirlerine hoş geldiniz dediler önce. Evde çalışanlar da düğünün davetlileriydi o akşam. Hayriye Hanım'ı da davet etmişlerdi. Sami Bey en erken gelendi. Onları tek tek dolaştılar. Annesi ve kardeşleriyle birkaç yakın akrabaları da düğündeydi. Mirza'nın babası ve Hülya Hanım da konuklarıyla ilgileniyordu.
Mina abisini görünce ona sıkı sıkı sarıldı, Gül'ü de tebrik etti sıcacık kalbiyle. Yengeciğim, iyi ki abimle evlendin, aramıza hoş geldin dediğinde ne kadar samimi olduğunu fark ediyordu Gül. Mina, Menekşe ile tanıştın mı? Aynı okula gideceksiniz dedi abisi. Abicim ciddi misin? Tanıştım biraz önce. Yasemin'le de Hamza ile de. Canım, biz misafirlerimizi karşılayalım olur mu? Gül'ün ailesi sana emanet diyerek abisi kardeşlerini emanet etti eşinin ailesine. Bu evde o olmasa yaşayamazdım dedi Gül. Hala adamdan çekiniyor ve patlamasından korkuyordu. Benim bir önemim yok mu yani dedi imalı bir şekilde Mirza. Kızın haklı olduğunu biliyordu. Ama yine de sanki içi kırılmıştı bu söze. Öyle demek istemediğimi biliyorsun dedi Gül kendini savunarak. Çapkın bir gülüş vardı adamın yüzünde. Sonra konuşacağız bunu dedi fısıltıyla kulağına Mirza. Metin Bey hoş geldiniz diyerek gelen misafirlerine doğru gitti eşini yönlendirerek. Mirza şimdi belli oldu senin başörtülü sevdan dedi Metin Bey. Bu adam hiç bıkmazdı galiba. Düğününde tebrik etmeyi beklerdi oysa. Ben de sizi gördüğüme çok sevindim diye onu susturdu Mirza. Zamanı değildi o adamın söyleyeceklerinin. Şimdi Simge konusunda sorarsa şaşırmazdı. Diğer bir misafirin yanına gitmek için pek fazla onunla zaman geçirmedi. Güzel bir cemiyet olmuştu. İçkisiz yemek ikram edilmiş, fasıl eşliğinde yenilmişti. Uzun ve yorucu bir akşamdı. Gül sık sık annesini kontrol ediyor ve hayranlıkla kendilerine baktığını görüyordu her seferinde. Onun babasıyla mutluluğu gibi bir mutluluk istiyordu Allah'tan. Bir sorun mu var canım diye sordu bir ara Mirza. Hayır. Elimi sıktın da vardı sorun. Annesi ile babası gibi mutlu olmak dilerken babasının gidişiyle yarım kalan annesinin acısını hissetmişti yüreğinde. Bu zamana kadar hep babası ölen bir çocukken bir an eşinden ayrılmak zorunda kalan bir kadın olma fikri gelmişti aklına. Yok bir şey. Annem diyerek onu işaret ettiğinde daha fazla irdelemedi kızı Mirza. Ben senin yanındayım dedi kulağına fısıltıyla. O da iyi olacak emin ol. Gelin ve damat her masada oturmuş misafirleriyle sohbet etmişlerdi. Gecenin sonu yaklaşmış ve misafirler artık gitmeye başlamıştı. Misafirleri geçirirken Hülya Hanım ikisinin yanına geldi.
Alkışlanacak performans diye fısıldadı Mirza'ya. Gerçek olunca böyle oluyor. Tavsiye ederim diye cevap verdi adam. Babasına baktığında onun Metin Bey'le konuştuğunu gördü. Babasıyla konuşmuş ve bu akşam olay istemediğini söylemişti. Korkma dedi kadın. Olay çıkaracak değilim. Ama bu geceden sonra sana huzur yok, bunu bil. Kızımın bu gece döktüğü gözyaşlarının faturasını sana ve derken yüzünü buruşturarak Gül'e baktı. Şu karına kestim. Güzel. Tahsile gönder bakalım. Ödemeye bedel kalmış mı bakalım. Yalnız faturaya konu olan hizmeti isterim. Kadın öfkeyle yanından ayrıldığında bu kadına arkanı dönme dedi karısına. Aynı evde sanki mümkündü. Gül'ün annesi ve kardeşlerini Sami Bey evlerine bırakacaktı. Onları gözyaşlarıyla uğurladı gelin. Çok yorulmuştu ve ayakkabıların içinde ayakları artık dayanmıyordu. Bu ikinci kez topuklu ayakkabı giyinişiydi. Zaten boyu kısaydı. Biraz da kilosu vardı. Kocasının yanında daha iyi görüntü verebilmek için dayanmıştı bu yüksek topuklara. Kaç gündür yürümek için nasıl alıştırma yaptığı geldi aklına. Başarmış olmanın mutluluğunu yaşarken ayaklarının acısını fark etti yeniden. Artık odaya çıkabilir miyim diye sordu kocasına. Yiğit kalmıştı sadece ve kızın ayakta duracak hali de yoktu. Yoruldun mu dediğinde kız başını sallayarak cevap vermişti adama. Bu arada tepelerinde bir helikopter dönmeye başlamıştı. Helikopter bahçeye mi inecek diye haykırdı genç kız. Evet diyerek eliyle helikopterin inmeye çalıştığı alanı işaret etti. Orası helikopterin inmesi için uygun. Karısının şaşkın gözlerine baktı gülümseyerek. 2 gün tatil yapacağız. Uludağ'a gidiyoruz. Dağda evimiz var diye açıkladı genç kıza. Kardeşim bu arada teşekkürler diyerek Yiğit'e teşekkür ediyordu. Elimden geleni yapmaya çalıştım kardeşim. Hemen mi gidiyoruz diyerek ikilinin konuşmasını böldü genç kadın. Feride Hanım bize birer çanta hazırladı. Her şeyi düşünmüştü demek ki. Ama hangi arada? Belli ki düğünde karar vermişti bu balaya işine. Almak istediğin başka bir şey varsa odaya çıkabiliriz tabii dedi Mirza. Olur. Elbiselerimi de değiştireyim dediğinde aslında ayakkabılarını rahatlatmak istiyordu genç kız. İşte bu olmaz. Ben seni bu elbiseyle biraz daha görmek istiyorum dedi karısına gülümseyerek. Kızarmıştı, utanmıştı yanlarındaki yiğitten. Ne kadar rahat bir adamdı kocası.
Hadi siz gidin de benim de işim gücüm var dostum. Özgür kalacağım bu gece Gül, bu deli adamı sana teslim ettik artık. Yiğit diyerek arkadaşını susturdu Mirza. Hadi çantayı kontrol et istersen de gidelim. Mina sana eşlik eder değil mi canım diye sordu kardeşine. Babası eşi ile çoktan ayrılmıştı yanlarından. Tabii ki abicim diyerek Mina kendisine görev verilmesinden oldukça memnundu. Mina ile birlikte eve giderlerken ayaklarım mahvoldu durdu kız ve uzun topuklardan kurtuldu. Bu akşam kendisine eziyet çektiren ayakkabıları eline aldı. Hiç alışkın değilim bunlarla yürümeye. Ben çok severim dedi Mina. Şakalaşarak odaya girdiler. Gül odasına girdiğinde çoraplarını da çıkardı hemen. Kapının önünde bulunan terliklerini ayağına geçirdi. Bu odaya ayakkabıyla girilsin istemiyordu. Şimdilik Mirza'ya bahsedememişti ama halledecekti. Feride Hanım çantaya neler koyduğunu söyledi kıza. Ben namaz elbisemi de alayım dedi. O ayaklarını rahatsız eden ayakkabıları da almayı ihmal etmedi. Birkaç eşyasını da aldı ve bahçeye çıktılar. Helikoptere bindiler. Çok geçmeden Uludağ'a inmişlerdi. Bahar gelmişti ama hava soğuktu Uludağ'da. Helikopterlerden inmeden aldıkları ceketleri giydiler. İnip kendilerini bekleyen arabaya bindiler. Etrafta bir sürü otel vardı. Dağ evi demişti Mirza. Demek ki bu otellerden birinde kalmayacaklardı. Soğukmuş burası dedi Gül. İliklerine ulaşmıştı resmen soğuk. Kurşun gibiydi. Araba ısıtılmıştı onları beklerken. Mirza kolunu karısının omzuna attı. Kulağına seni ısıtacağım dedim ya dediğinde bu kızın kızarmasından çok hoşlandığını fark etti. Çok fazla sürmemişti yolculuk. Bir dağ evinin önünde durdu araba. Mirza ve Gül arabadan çıktılar. Şoför çantaları aldı, onları takip etti. Evin kapısını onlara bir kadın açtı. Sıcacıktı ev. Hoş geldiniz Mirza oğlum. Gül'ü şöyle tepeden tırnağa süzdü. Ne güzel gelin almışsın sen. Kadının samimi tavrını sevmişti kız. Kadına gülümseyerek baktı. Abla, bak ilk sana getirdim gelinini. Allah hayırlı etsin dedi kadın. Gül'ün kendisine sarılmasından memnun olmuştu. Gül, Fatma abla dedemin köylüsüdür. Yıllardır bu eve bakar eşiyle birlikte. Biz de fırsat buldukça gelirdik. Evleri yakındaki köyde. Biz gelene kadar evi bizim için hazırladı sağ olsun. Sen ararsın da ben yapmam mı dedi kadın. Teşekkür ederim Fatma abla. Teşekkür eden Gül'dü.
Biz gidelim artık dedi Fatma abla. Dolabı doldurdu Asım abim. Börek de yaptım size. Kahvaltılıklar da var. Sen seversin. Evden çıkarken reçel de getirdin mi abla? Getirmem mi? Hadi size hayırlı geceler. Allah hayırlı etsin evliliğinizi diye dua etti kadın kapıyı kapatırken. Karı koca evden ayrıldıklarında Gül ile Mirza nihayet baş başa kalmışlardı. Mirza, burası çok güzel dedi etrafına bakarak. Bu eve bayılmıştı. Her yer ahşaptı. Seveceğini tahmin etmiştim. Ben de çok severim çünkü. Derken kocası elini tuttu yeniden. Sana evi gezdireyim diyeceğim ama yorgun görünüyorsun. Yatak odasını göstereyim ve dinlen. Bugün çok yoruldun, farkındayım. Ben yatsıyı kılayım dedi Gül kocasının gözlerine baktı usulca. Olur. Sen de bana deme diye sözünü kesti Mirza. Diyecekti. Hem de her defasında. Bu seferlik ısrar etmedi. Etmeyecekti. Ama sürekli davet edecekti. Ben abdesti nerede alacağım? Sana yatak odasını göstereyim. Orada alabilirsin. Eşyaların da oradadır dedi Mirza. Gül'ü yatak odasına götürdü. Elini hiç bırakmadığı kadını kendisine çekti. Sana ben hayatıma hoş geldin demedim değil mi diye sordu. Başını iki yana sallayarak aceleyle cevap verdi genç kız. Eşeklik yapmışım demeliydim. Evime, hayatıma hoş geldin derken alnından öptü kızın. Dudaklarını özledim be kadın dedikten sonra karısını öpmeye başladı. Bir süre sonra Gül ayrıldı Mirza'dan. Ben namaz kılmalıyım derken göğsü hızla inip kalkıyordu. Tamam dedi Mirza. Kızı yalnız bırakmak için hareket etti. Ben de birazdan gelirim. Gül önce abdest aldı. Namazını kıldı. Saçlarını açtı. Saçındaki tokayı çıkardı. Kocası saçlarını beğenmişti diye hatırlıyordu. Tarakla şekil verdi saçlarına. Elbisesinin ceketini çıkardı. Elbisesi askısız bir elbiseydi. Kayınvalidesinin takısını taktı. Saçlarını kulağının arkasına sıkıştırdı. Hazırdı. Kocasının yanına gittiğinde Mirza gördüğüne şaşırmıştı. Bunu beklemiyordu işte. Uyur diye düşünmüştü oysa. Gördüğü manzara harikaydı. Ayağa kalktı. Karısının yanına gittiğinde ellerini uzattı. Kara gözlüm, ömrüme hoş geldin diye fısıldadı.
Gül banyodan çıkan Mirza'ya, "Sana bir şey demem lazım benim" derken sesinde panik vardı. Yine kocası ilk gecedeki gibi davranırsa diye korkuyordu. "Dinliyorum" diyerek gelip yatağa oturdu Mirza. Kızmak yok ama. Adam kafasını sallarken, "Orasını ben bilirim." Sesinde öfke yoktu. Rahat bir nefes aldı kız. Tamam, kızsan da ben söyleyeceğim. Sahabeden biri Hazreti Ayşe'ye Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem cünüp iken uyur mu diye sormuş. Mirza yüzünü buruşturdu. Yine aynı konuydu. Şu mesele diyerek sözünü kesti karısının. Dinlemeyecek misin diye sordu canı sıkılmış bir şekilde. Üzülmüştü. Dinliyorum. İçinden Allah'a şükretti. Demek ki gerçekten bir şeyler değişecekti hayatında. Rahat bir nefes aldı tekrar. Hazreti Ayşe radıyallahu anh, evet abdest alırdı diye buyurdu. Ömer İbni Hattab da birimiz cünüp iken uykuya varabilir mi diye sormuş. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem, evet herhangi biriniz abdest aldıktan sonra isterse cünüp iken de yatsın buyurmuştur. Yine Hazreti Ayşe cünüplük halini kastederken şöyle demiştir. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem bir şey yemek veya uyumak istediği zaman abdest alırdı demiştir. Diyen kocasının yüzüne yalvarır gibi bakıyordu. Sen de alsan, o şekilde uyumasan. Uyumayacağım ki diye cevap verirken Mirza manalı bir şekilde karısına bakıyordu. Hemen kızarmıştı karısı. Olsun. Yine de abdest almak gerekli. Benim için lütfen. Şakaydı. Sana sarılıp güzel bir uyku uyumak istiyorum derken alnından öptü karısını. Kız çekilecekken öpmek de mi yok diye kaşlarını çatarak sormuştu kıza. Hatta yürümek bile derken kocasının yüzü görülmeye değerdi. Tamam, abdest alalım bakalım dedi Mirza banyoya girerken. Sabah namazı için uyandı Gül. Mirza karısının sırtından sarılmış uyuyordu. Onu uyandırmadan kalkmaya çalıştı. Usulca yataktan kalkarken kocası tekrar sarıldı belinden. Uykulu uykulu. Nereye diye sorduğunda uyuyor gibiydi. Namaz, sabah namazını kılmam lazım diye fısıldadı Gül. Kollarını gevşetir misin? Kalkmalıydı artık. Olmaz. Beni uyandırdın bir kere dedi Mirza asık suratla. Gül, Mirza'nın verdiği bu tepkiye şaşırmıştı. Ne diyeceğini bilemedi adeta. Vakit de geçmek üzereydi. Zor uyanmıştı kız da.
Seni uyandırmak istemezdim ama namaz geçmek üzere dedi. Kırılmıştı bu haline. Artık yatarken bana sarılmazsın, seni uyandırmam diye ekledi sitemle. Olmaz, ben karıma sarılıp uyumayacaksam ne anladım bu evlilikten dediğinde Mirza, Gül'ün gözleri çoktan dolu dolu olmuştu bile. Ben namaz kılmak zorundayım dedi, çaresizdi. Kocası daha sıkı sarıldı karısına. Alnından öptü. Gülüm benim. Hey, şaka yaptım sana. Çenesinden tutup yüzünü yukarı kaldırdı. Karısının yüz ifadesi ağladı ağlayacak kıvamdaydı. İnan şakaydı. Borçlandın bana diyecektim dedi gülümseyerek. Hey bana bak derken adam yalvarır gibiydi. Kırmıştı karısını şaka yapayım derken. Gerçekten seni uyandırdığım için bana kızmadın mı diye sordu kocaman açtığı kara gözleriyle genç kız. O gecenin izini silmek zaman alacak gibiydi. Kızmadım demedim ki dedi gülümseyerek. Çok kızdım. Sana ceza kestim. Gül şaşkın şaşkın baktı kocasına. Bu adamı anlamakta zorlanıyordu. Bir kızmadım diyor. Sonra da sen namazını kıl gel. Cezanı ödeteceğim sana dedi. Şimdi sen diyerek cümlesine başladı Gül ve duraksadı. Kaşlarını hafif çatıp genç adama anlamadığını belirten bir bakış atarak ne söylemek istediğini açıklar mısın diye devam etti yarım kalan cümlesini. Namazını kıl gel, alt yazı ile açıklayacağım inan derken Mirza gülümsüyordu. Lütfen kanalımıza abone olmayı, videomuzu beğenmeyi ve yorum yapmayı unutmayın. Sesli kitabımızı dinlediğiniz için teşekkür ederiz.